Şimdi biz çıktık annemle. Ee, çarşıya doğru ilerleyeceğiz. Caddeye doğru. Bakalım. Selam, şimdi biz e, annemle çarşıya geldik. Narmanlı Camii'nin buradayız. Şöyle göstereyim Narmanlı Camii'yi de. Bu çeşmeye tadilat herhalde e, yapmaya başlamışlar. Restorasyon. Şu ağaçlar çeşmenin önüne düşüyordu. Güzeldi. Kesmişler.
Buralar hep eski evlerle doluydu ya da dükkanlarla doluydu. Şimdi belediye hep o eski evleri, daha doğrusu dükkanları hep yıkıp tarihi yerlerin etrafını açıyor. Şurada tarihi bir hamam var. Bunlar tarihi Erzurum konakları. Burada Mehdi Abbas Hazretlerinin türbesi var. İnşallah ziyaret etmek nasip olur. Ee, şimdi yukarı doğru çıkacağım. Şu binanın önünde anneme e, resim çektireceğim. Önünde güzel fotoğraflar çekildim. E, buraya da koyarım. Şimdi yukarı taraf e, çıkacağız. Burası da o tarihi hamamın arka kısmı. Öyle.
Üç kümbetler, e, şurada olan mezarlar da var. Şimdi üç kümbetlerden ayrılıyoruz. Birkaç fotoğraf çekti annem. Ee, üç kümbetlerden ayrılıp kardeşimgille buluşacağız. Orada bir yemek yiyeceğiz. Sonra bakalım ne yaparız diye. Ay, düşüyordum az önce. Şurası da güzelmiş. Şurası da güzelmiş. Belki buralara gelip annemle çay içebiliriz. Şurada. Bakalım. E, fotoğraf çekilmek istedim konağın önünde. Bir hanımefendi e, geldi, konağı gezdirmek istediğini söyledi. Erzurum'un yöresel yemeklerinin olduğunu söyledi. Ee, inşallah çay içmeye bu tarafa çıkacağız. Şu anda Emingil'le buluşmamız gerekiyor. Bayağı tatlı bir bayandı. İşte birazdan yukarı çıkarız. Merak ettim içine. Öyle. Annemle çarşıya geldik. Emingil'le buluşacağımız yere. Ee, yemek yiyeceğiz. Onlar geçmiş oturmuş. Biz de birazdan e, orada oluruz. Öyle. <laughs> Hoş bulduk. <laughs> Nereye gidelim?
Burası Alaaddin Keykubat'ın kızının mezarı. Karşıdaki sağ, sağ taraftaki Kur'an üç yüz yıllık, sol taraftaki de bin yıllık Kur'an.
Dışarıda oturalım ha? On numara.
Otantik.
Anne, heh, istediğin yere geç.
Biz Erzurum evlerinden çıktık. Sebebi e, nargile içelim dedik. Burada da nargile yapılmıyormuş. Normalde menülerinde var ama e, nargile buradaymış.
Çakmağı kim aldı masanın üstünde?
Burada burada. E, nargile yapılmıyormuş. Biz de nargile içebileceğimiz bir yere gidelim dedik. Uzun süreden sonra en son Murat'la nişanlıyken içmiştik birkaç yıl önce.
Abla.
Heh.
Yani.
Şu anda bir müşteriyle kasadaki kızından bir olay oldu. Ben de depodayım.
Oo. Nasıl olurum? Nasıl olurum göster.
Aa bak güneşli gösteriyor.
Gel gel gel.
Anne kalkın birer tane çay içiyor bak.
Demiştik ki gökten gelen olacak. Öyle yani işte. Böyle şükür. Kazası belası.